Hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir video ile birlikte daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda oyun oynamayacağız. Xiaomi'nin Redmi Note 8 Pro modeline gelen miui 12 sürümünü güncellemesini inceleyeceğiz. Hep birlikte bu sürümle birlikte bizleri ne gibi yenilikler karşılıyor onlardan biraz bahsedeceğim. Öyle benim gördüğüm hani elle tutulur pek bir şey yok. Hani birkaç animasyon, birkaç görsel, işte güvenlik yaması falan gelmiş. Öncelikle arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Ayarlar kısmının arayüzü eskisinde olduğu gibi aynı, hiçbir fark yok. Sadece biraz daha şeyleri, yazıları kalınlaştırmışlar, koyulaştırmışlar. Biraz daha hani şey yapmışlar, gözle görülür bir şekilde yapmışlar. Telefon hakkında kısmını tamamen değiştirmişler. Gördüğünüz gibi cihaz adı, depolama, işte MIUI sürümü falan, bunların hepsi karşımıza geliyor ve güzel bir görünüm olmuş. Şöyle telefonu mesela sağa sola yatırdığınız zaman görüyorsunuz depolama kısmı böyle işte bir sağa bir sola böyle çalkalanıyor. İşte MIUI sürümü gördüğünüz gibi arkadaşlar 12.0.2 cihaz adını gösteriyor. Depolama kısmına girdiğimiz zaman bizi yepyeni bir depolama alanı karşılıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hangi uygulama, hangi video kaç GB yer kaplamış renklerle ve sağ tarafta bunları güzel bir şekilde görebiliyoruz. Alan boşalt dediğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde güzel bir arayüze sahip olmuş. Fakat eskisine nazaran, yani eskisine göre biraz daha kasıyor telefon. Onu da söyleyeyim arayüz. İşte burayı temizledikten sonra şöyle bir masa üstümüze, ana ekranımıza dönelim. Ondan sonra arkadaşlar performans kısmında şunları söyleyebilirim. Eğer RAM jetten RAM'inizi hızlandırıyorsanız, boşaltıyorsanız daha önceden fark etmişsinizdir. Benim fark ettiğim kadarıyla önceden RAM bizim 3.6, 3.7 kadarı boştu. Şu an şöyle göstereyim arkadaşlar. RAM'i miui 12 bayağı bir yiyor. 2.5 GB kullanılabilir bir RAM bırakmış bize. Ondan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Pil durumunu da hangi uygulama ne kadar pil yiyor. Şöyle optimize et dediğimiz zaman 12 saat ekledik. İşte bu da bizim ne yaptı? Otomatik parlaklığımızı kıstı. İşte pil kullanım istatistiklerine girdiğimiz zaman Android sistemi sadece bende mi böyle yoksa diğer arkadaşlarda da mı böyle bilmiyorum. Android sistemi %34, ekranın %28 oranında bir pil tüketiyor. Diğerleri de işte %14 kadar bir Pil tüketimi var. Emniyet Genel Müdürlüğümüzden bir şey geldi. Pil kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra sizlere neleri gösterebilirim. Uygulama pil tasarrufu gelmiş işte. Mesela bende Instagram ve Twitter'da pil tasarrufu var. Yeni bir özellik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir dakika şunu şöyle çekeyim. Önceden sadece bizde pil tasarrufu vardı. Onun altına ultra pil tasarrufu seçeneği gelmiş. Pil tasarrufunda 60 saate kadar telefon açık kalırken ultra pil tasarrufunda 356 saat 42 dakikaya kadar telefon açık kalabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra yeni bir gelen özellik arkadaşlar. Mesela şu an şöyle göstereceğim size. Ama önce şu ekranımın parlaklığını biraz şey yapayım. 15 saniyeden elimi koymadığım zaman parlaklık gitmesin. Şunu göstereyim arkadaşlar. Mesela şimdi menüye indik. Sağ taraftan çektiğim zaman arkadaşlar kontrol merkezini bu şekilde karşımıza bildirim çubuğu iniyor. Şöyle göstereyim. Yepyeni bir bildirim çubuğu bizleri karşılıyor arkadaşlar. İşte ultra pil tasarrufunun ikonunu da buraya eklemişler. Şöyle tekrar göstereyim. Sağ taraftan çekince bu şekilde. Sol taraftan çektiğimiz zaman ise size gelen bildirimleri gösteriyor. Önceden yukarıdan aşağıya çektiğim zaman hem bildirimler hem de kontrol merkezi geliyordu. Artık bunu ayırmışlar. Fakat ilk güncellediğiniz zaman bu özellik aktif değil. Onu da şu şekilde arkadaşlar aktif edebilirsiniz. Bir dakika, neredeydi o? Onu hemen sizlere bulmak istiyorum. Bildirim çubuğu dediğimiz zaman bildirim çubuğu, yeni kontrol merkezini kullan seçeneğini kapatırsanız arkadaşlar bu şekilde eski sürüme gider. Yeni kontrol merkezini kullan dediğiniz zaman ise şu şekilde sağdan kaydırdığımız zaman kontrol merkezi, soldan kaydırdığımız zaman ise bildirim çubuğuna gider. Onun dışında arkadaşlar hareketli duvar kağıtları gelmiş. Ben tabi bunu kullanmadım. Şöyle duvar kağıtları dediğimiz zaman şu şekilde buradan hareketli duvar kağıtlarını indirip buradan da duvar kağıtları kısmında canlı duvar kağıtlarım diyerek uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Daha size göstereceğim başka ne kaldı? Şöyle yeni bir özellik daha şöyle bir göstereyim ya da ben bilmiyordum. Telefonu iPhone gibi kullanabilirsiniz. Burada altta gördüğünüz Çubukları, bildirim çubuklarını falan kaldırabilirsiniz. Onun da ekran kısmına geldiğimiz zaman tam ekran görünümü dediğimiz zaman şöyle tam ekran hareketlerine girdi. Gördüğünüz gibi iPhone gibi oldu. Yukarıya kaydırdığımız zaman ana menüye kaydırıp basılı kaldığımız zaman bu şekilde görev sonlandırmaya geliyor. Bir uygulamaya girdiğimiz zaman şöyle sağa çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi geriye gidiyor uygulama. iPhone gibi olmuş. Bu da güzel bir özellik. Tabi iPhone kadar kullanışlı değil. Mesela yukarıya görev sonlandırmak için bayağı bir basılı kalmanız lazım. Ki bu da insanı yoruyor arkadaşlar. Ben bunu tekrardan eski haline getireceğim. Hoşuma gitmedi tek. Onun dışında sizlere söyleyeceğim başka neler var? Şu an aklıma pek bir şey gelmedi arkadaşlar. Eğer size OTA olarak hani size göndermezse Xiaomi, siz bunu bir yerden hani indirmenizi tavsiye etmem de hani indirmek isterseniz de Telegram adresinde Xiaomi'nin global kanalı var. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak benim izlenimim biraz daha ağırlaşmış. Hani sadece şu animasyonlar falan biraz hızlanmış. Güzel olmuş. Göstermediğim bir şey daha arkadaşlar. Şöyle kamera tamamen değişmiş. Mesela şöyle kameramızı kapatalım. İşte buraya gelmiş hepsi. Daha fazla 64 MB seçeneği vardı, hızlı çekim vardı, kısa video vardı, yavaş çekim vardı. Hepsi de daha fazla kısmına gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 64 MB burada, panorama burada, hızlandırılmış çekim, kısa video, ağır çekim, gece çekimi hepsini daha fazla eklemişler ki kalabalık olmasın diye. Onun dışında sizlere gösterebileceğim pek bir şey yok. İşte Xiaomi Redmi Note 8 Pro'nun da miui 12 sürümü bu şekilde arkadaşlar. Birkaç işte dediğim gibi efekt, animasyon, şöyle güzel bir, yani benim en çok hoşuma giden kontrol merkezinin değişikliği oldu. Onun dışında pek bir şey yok. Genel olarak iyi. Biraz yavaş ve biraz fazla RAM tüketiyor arkadaşlar. Yüklemeden önce biraz düşünün derim ya da kendiniz yüklemeyin. Xiaomi size kendi göndersin. Kendi gönderene kadar sabredin derim. Şunu da söyleyeyim. Xiaomi miui 12 yükselttiğiniz zaman tekrardan eski sürüme dönmeniz için ROM atmanız gerekiyor. O da telefonun garantiden çıkarıyor mu çıkarmıyor mu pek bir bilgim yok. Size Xiaomi gönderene kadar bekleyin derim ben. Onun dışında diyecek pek bir şeyim yok arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.